İzmir, son yılların en ciddi su sorunlarından biriyle karşı karşıya. Halkın aklındaki en büyük sorular ise net: Çeşme Barajı neden bunca yıl faaliyete geçmedi? Yiğitler Barajı neden neredeyse 20 yıldır tamamlanamadı? Çeşme'de yapımı %95 oranında tamamlanan baraj, arıtma tesisinin devreye alınmaması nedeniyle yıllardır kullanılamıyor, sıcak yaz aylarında toplanan su buharlaşarak boşa akarken, bölge halkı su sıkıntısıyla karşı karşıya kalıyor. Defalarca yetkililere maddi sıkıntı varsa belediye olarak destek verelim teklifinde bulunulduğu iddia ediliyor. Ancak bu teklifin kabul edilmediği, projeyi tamamlamak yerine siyasi vitrin tartışmalarının öne çıktığı ifade ediliyor. Kemalpaşa bölgesinde inşası devam Yiğitler Barajı ise İzmir'in en büyük su projelerinden biri olarak tanıtılmıştı. Ancak aradan geçen yaklaşık 20 yıla rağmen baraj hala tamamlanamadı. İzmir halkı bu gecikmelerin nedenlerini ve sorumlularını öğrenmek istiyor. Yıllardır devam bu projelerin akıbeti hakkında tatmin edici açıklamalar yapılmaması ise tepkileri artırıyor. Kamuoyu, Çeşme ve Yiğitler barajlarının bir an önce tamamlanarak devreye alınması için yetkililere çağrıda bulunuyor. İzmir'in hakkı olan suyun, siyasi çekişmelerden uzak, kalıcı ve adil çözümlerle halkın kullanımına sunulması bekleniyor.